Merhabalar. Bu videoda Covid-19 ve çocukları konuşacağız. Covid-19 tüm dünyayı etkisi altına aldığı gibi bizim ülkemizde etkisi altına aldı. Bu dönemde hem çocukların hem yetişkinlerin anksiyetelerinin artmasına sebep oldu. Çocuklar anksiyetelerini dile getirmekte biz yetişkinler gibi değillerdir. Çünkü yeterli dil gelişimine sahip değiller. Bu anlamda bizim gözlemci olmamız oldukça önemli. Eğer çocuk uyku problemleri, yeme problemleri yaşıyorsa, sürekli kaygı ve endişesini dile getiriyor, ağlama nöbetleri geçiriyorsa, birilerini kaybetme korkusundan bahsediyorsa, anne sen ölecek misin ya da ben ölecek miyim, ölüm nedir gibi korku ve endişeleri yaşıyorsa bir kaygı ve anksiyete geliştirdiğini düşünebiliriz. Bazı çocuklar anksiyetelerini öfke, kızgınlık ve saldırganlıkla dışa vururken bazı çocuklar tamamen içe kapanarak üzüntü halinde yemek yemeyerek belli edebilirler. Bazı çocuklar da regresyon dediğimiz bir önceki gelişim basamağındaki davranışları sergileyerek bize gösterebilirler. Mesela çocuk 6 yaşındaki bir çocuğun gece ıslatmaları ya da yapmasını ya da parmak emmesini çok beklemeyiz. Eğer çocukta normalde böyle bir davranış yokken bir anda işte parmak emmeler, geceleri altını ıslatmalar gibi davranışlar gözlemlediyseniz bu durumda da bir kaygı ve endişeden bahsedebiliriz. Peki ne yapmalı? Belirsizlik çocukta kaygı ve endişeye sebep olabilir. Bu yüzden çocuğun gelişim düzeyine, yaşına ve mizacına uygun şekilde çocuğu bilgilendirmek çok önemlidir. Bu bilgilendirmeyi yaparken çocuğun ne bildiği bizim için önemli. O yüzden önce ona ne bildiğini, konuya dair neler hissettiğini sormanız oldukça faydalı olacaktır. Çocuğun ne bildiğini ve ne bilmediğini bilirseniz ona uygun bir yol haritası çizer ve buna göre bir bilgilendirme yapmanız çok daha sağlıklı olur. Çocuklarla konuşurken anksiyeteleri azalsın diye olmadık ve abartılı cümleler kurmak çok faydalı olmaz. Çocuğun anksiyetesi çok daha fazla artabilir. Süreci tamamen yok saymak da anksiyeteyi azaltmaz. Bu yüzden olabildiğince çocuğun yaşına ve gelişim düzeyine uygun bir şekilde açıklama yapılabilir. Eğer çocuğun yaşı çok küçükse ve soyut kavramları çok iyi tanımlayamıyorsa, anlayamıyorsa bu anlamda somutlaştırmak önemlidir. Bir virüs resmi çizilebilir. Çocuğun bu şekilde daha net görmesini, virüsün ne olduğunu bilmesini sağlayabilirsiniz. Çünkü göremediği ve bilemediği kavramlar çocukta çok daha fazla kaygı ve endişeye sebep olabilir.
Bu yüzden özellikle küçük yaş dönemiyle iletişim kuruyorsanız somutlaştırarak anlatmak olayları çocuğun kaygı ve endişesini azaltmasında yardımcı olabilir. Çocuklar süreçle ilgili duydukları kaygıyı ve endişeyi azaltmak için sizlere çok fazla soru sorabilirler. Bu yüzden çocukların sorularına sabırla ve tutarlı cevaplar vermek çok faydalı olacaktır. Çocuğun bugün sorduğuna farklı, yarın ertesi gün aynı soruyu sorduğunda farklı cevap verirsek çocuklar bunu çok hızlı yakalarlar. Bu yüzden tutarlı ve olabildiğince aynı cevapları vermek çok daha sağlıklı olacaktır çocuğun bilgilenmesi açısından. Okuldan, arkadaşlarından ve sosyal çevresinden uzak kalmak çocuğu kaygı ve endişesini çok daha fazla arttırır. Bu yüzden çocuğun olabildiğince arkadaşlarıyla, telefonla da olsa görüşmesini sağlayın. Akrabalarıyla iletişim kurmasına yardımcı olun. Bu anlamda çocuk sosyalleşmeye devam ettikçe kaygı ve endişesi azalacaktır. Bir duyguyu kabullenmenin en iyi yolu ise onu konuşmaktır. Mutlaka çocuklarınızla duyduğu kaygı ve endişe hakkında konuşun. Hep birlikte ailecek oturabilir ya da birebir çocukla iletişim kurarak duyduğu kaygıyı ve endişeyi konuşabilirsiniz. Kendiniz rol model olabilirsiniz. Bu sürecin sizi de çok üzdüğünü, sizin de birazcık korktuğunuzu ama hep birlikte olunca bu korkuyu yendiğinizden bahsedebilirsiniz. Çocuk konuştukça kaygısı ve endişesinin de azaldığını göreceksiniz. Bu duyguyu konuşamıyorsanız çocukla birlikte resimleyebilirsiniz, boyama yapabilirsiniz. Bu anlamda da çocuk buna maruz kaldıkça bunun aslında çok da korkulacak bir şey olmadığını düşünecektir. Peki pandemi sürecini çocuklara nasıl anlatmalıyız? Çocuklara anlatırken önce doğru ve güvenilir bilgiyi bizim kendimiz edinmemiz lazım. Bu yüzden güvendiğiniz kaynaklardan doğru bilgiyi edinip Dünya Sağlık Örgütü'nün Covid ve pandemi sürecini çocuklara nasıl anlattığımızla ilgili broşürlerini takip edebilirsiniz. Özetle çocuğun mizacına, gelişim düzeyine ve yaşına uygun olarak basit bir dil bularak çocuğa bu pandemi sürecini doğru bir şekilde anlatabiliriz. Peki bu pandemi sürecinde çocuklarla evde nasıl vakit geçirebiliriz? Rutin ve ritüeller ne kadar sıkıcı görünse de hem çocuklar hem bizim için oldukça faydalıdır. Çünkü bir işin her zaman aynı sıklıkta, aynı düzeyde gerçekleşiyor olması bir anlamda bizi kendimizi güvende hissettirir. Evet, çok fazla şey değişti. İşe başlayış saatimiz, işten geliş saatimiz, çocukların okula gitme işi derken hayatımızda çok fazla şey değişti ve artık eski düzenimizi uygulayamıyoruz.
Bu anlamda değişen düzenimize göre yeni bir rutin ve ritüel oluşturmamız oldukça önemli. Özellikle çocuğun beslenme, uyku saatlerine dikkat edilmesi çocuğun stresini, kaygısını ve endişesini azaltır. Aynı zamanda çocuk okula gidiyorsa bunun bir tatil olmadığını, eğitimine devam etmesi gerektiğini ve buna göre ortak bir plan yapmanızı söylemeniz çocuğun endişesini ve kaygısını azaltır. Çünkü hayatın hala devam ettiğini kavramaya başlar. Bu dönemde çok fazla televizyon, tablete maruz kalıyoruz. Çünkü evdeyiz ve vakit geçirmek için en kolay yol olarak bunlara başvuruyoruz. Evet, önceki döneme göre belki bunları kullanım sürelerimizi birazcık esnetebiliriz. Ama yine çok uzatmadan sınırlarını çizerek çocuğa bunları kullanmasını söyleyebiliriz. Çocuk bir gün 1 saat, bir gün 3 saat oynadığında hem çocuk için çok faydalı değil o ekrana maruz kalması, hem çocuğun kaygı ve endişesini arttırır. Çünkü günlük hayattan kopup sanal bir dünyanın içinde bulacak kendini. Bu süreç geçtiğinde tekrar düzenli bir hayata uyum sağlaması zorlaşabilir. Bu yüzden kullanım sürelerini esnetebiliriz. Fakat düzenli ve sınırlarını koruyarak esnetmek hem çocuk açısından hem de bizim açımızdan çok daha sağlıklı olacaktır. Evet, tablet, bilgisayar, telefon kullanımında çocukların bulunduğu yaş grubu oldukça önemli. 0-2 yaş grubundaki çocuklara hiçbir şekilde ekran önermiyoruz. Tablet, telefon, bilgisayar kullanımı belki çocuğu o an oyalamak için bize kolay gelebiliyor ama çocuğun anlamadığı bir dünya, sadece onun ekrana sabit kalarak belki hiç maruz kalmaması gereken şeylere maruz bırakmış oluyoruz. Bu yüzden 0-2 yaş grubundaki çocuklara hiçbir şekilde ekran kullanımı önermiyoruz. Son olarak evet, çok zor bir zamandan geçiyoruz ve elimizde çok az ve sınırlı kaynak var. Bu sınırlı kaynakla da evde vakit geçirmek oldukça zor ama aynı zamanda sınırsız bir kaynak olan çocuklarımız var. Çocuklarımızın yeni yönlerini keşfederek ve bu dönemi aileyle vakit geçirmek için iyi bir fırsat olarak değerlendirebiliriz.